Beyin çalışmaları gösteriyor ki sevildiğini hisseden beyin hadi bakalım diyor, yapılacak iş var, salgılamaya başlıyor ve ondan sonra sinapslar tıkır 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 bütün makine gelişmeye başlıyor. İşte bu Daniel Siegel'ın söylediği şu. Beynin gelişmesinde en önemli şey alınan gıdalar, mineraller falan filan yerli yerinde olacak ama en önemli şey çocuğun sevildiğini, kabul edildiğini hissetmesi. O zaman tam çalışmaya başlıyor.
Ve şey vardı, ben de bir çalışma okudum. Çocuklara gülen ve kızgın insan yüzleri gösteriyor. Çok küçük çocuklara ve tepkileri çocukların enteresan.
Korkuyorlar değil mi?
O gülen yüzü görünce çocuklar aynen dediğiniz gibi mutlu sesler çıkartıyorlar. Kızgın yüzü gördükleri, bunlar çok küçük çocuklar. Yani 6 aylık, 5 aylık, 6 aylık çocuklar şeyleri, tepkileri oluyor bunlara. Bu değişiyor.
Evet.
Yani onların dediğiniz gibi belki o doğuştan gelen içeride bir sistem var ki o kızgın yüzü ve gülen yüzü ayırt edebiliyor birbirinden.
Evet. Sadece yüz ifadesi değil, sesin tonundan anlıyor. Şimdi mesela neler olabilir? Çocuğu almış vaziyette kadının derdi var. Gergin tutuyor. Sesinin tınısını kontrol edemez insanlar. İçeriğini söylersin. Seni çok seviyorum tatlım. Gergin. Çocuk bakıyor. Lan seni çok seviyorum.
Tutmuyor birbirini.
Ve hakikaten ve akıl hastalıkları ilgili yapılan çalışmalar gösteriyor ki bu tip iletişim kanalları arasındaki tutarsızlıklar çocuk şizofrenisinin oluşmasındaki en temel sebep.
Doğru mesaj gelmiyor. Yani iki tane çelişkili mesaj geliyor aynı anda, değil mi?
Gelmiyor.
Yani hem seviyor hem dövüyor.
Yani buna mı inanayım? İçeriye mi inanayım? Buna mı inanayım? Çocuk çatlıyor. Şizofreni çatlamak demek esasında. Ve maalesef bu çok yaygın. Ve o nedenle hakikaten bizim çocuğun muhteşem bir potansiyel olduğunu farkında olmamız ve biraz onu anlayarak nasıl ben onu gelişmesine yardımcı olabilirim? Hakikaten bütün mesele çiftçilik. O beşe palamıdına nasıl ağaç olacağını öğretmene gerek yok. O var orada.